PES'in antrenman modunu oynayacağız. Antrenman modunda neler var neler yok bunların hepsini göreceğiz. İlk başta top sürme diyor. Basit. Böyle klasik top sürme şeyleri zaten bunlar. Dön geri Hakan, dön. Çok güzel. Yavaş, fazla gitme Hakan. Tamam. Tamam. Zaten bunlar klasik şeyler. Ne diyor şimdi de çapraz git diyor. Gideriz. Fuleli adımlarla çapraz gidiyoruz. Bu da tamam. Bunu da hallettik. Yine ne ötüp ötüp duruyor? Süre doldu diyor. Neyin süresi dolduysa. Devam. Devam. Tamam. bin dokuz yüz yirmi puan. Güzel. bin dokuz yüz yirmi puan. İleri diyoruz şimdi. Normal klasik, evet. Bildiğimiz anam babam tek pas yapıyoruz burada da. Çok iyi. İrfan verdi. Burak verdi. Hakan verdi. Evet, bu bildiğiniz bizim ortada sıçan oyunu bu. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Evet, bu bildiğiniz ortada sıçan oyunu. Gayet de güzel. Evet. Ama işte o olmaz. Buradan kaç aldık? Buradan da bin yedi yüz aldık. İleri diyelim. Şut çekme diyor. Evet. Hakan ne odun gibi ortaya vurdun. Şöyle bir köşeye möşeye vuruyor. He? He, şöyle güzel vur. Aferin. Boş kaleye zaten ya. Devam. Bak ayak dışı atıyor. Bak artiste bak artiste. Oha ya. Şöyle Hakan. Ya Hakan direği de vurma ya. Ya antrenman modunda bile direkt vuruyorum ya. Rahat bırakın artık bu şu direkler beni. Evet, yakından. Güzel. Bunlar basit tabii de. Boş kale niye boş kale yani? Bir şey olsa var. Kaleci maleci olsa kalede. dokuz yüz mü? Niye dokuz yüz ya? Dur ya bir daha ya. Allah Allah. Lan boş kaleye de dokuz yüz yapmazsın ya. Vur abi vur. Demek ki köşeleri vurmamız gerekiyor. Orta orta fark etmiyor. Bu yukarıdakileri falan vuruyoruz. Şu kırmızıları galiba o yüzden. Ya Hakan Allah Allah ne saçma şutlar atıyorsun ya. Adam boş kaleye de atamıyor. Ortaya değil köşeye doğru. Köşeye aynen. Aynen. Çok iyi. İşte bu. Böyle. Böyle vuruşlar. Üst köşe. Hadi Hakan. Hakan'ın soluyla plasesi yok bu arada ya. Bak. Ah be. Çok güzel vuruş değil miydi ama? Ya bu kamera açısından da top çok güzel gidiyor aslında. Hakan'dan enteresan şutlar gelmeye devam ediyor. Heh, nihayet geldi kaleci ya. Heh. Aferin Hakan. Şimdi bin üç yüz yaptık. Yeter ya, zaten boş kaleye attırıp duruyor. Bir ara pas daha. Çok iyi şut.
Bir ara pas. Ayak dışı. Çok klas. üç kişi var. Hop. Ya ama bunlar da çok basit ya. Adamlar böyle sabit duruyorlar yani. Ama eğlenceli. Yapıştır. İşte Allah seni. <laughs> Onu da direğe vurdu. Bundan da bin dokuz yüz iki puan aldık. Penaltı. Aa, en sevdiğim. İşte Hakan Çalhanoğlu, duran topların efendisi. Hakan, basit bir penaltı istiyorum. Yerden sert ve köşeye Hakan. İşte bu. Evet, kaleci bile ne yapacağını şaşırdı. Şimdi neye vursak? Şöyle yukarıya vurmak istiyorum daha fazla puan almak için. Bence on numara bir vuruş. on numara. Ya niye gittin de yere vurdun? Tam ortasına nişan aldım, yine alttaki maviyi vurdu. Şimdi buraya. Sakın direğe mireye vurma Hakan. Sakın Hakan. Yapıştır. Allah seni kahretmesin. Duran topların efendisi mi? Bir daha Hakan için öyle şeyler söylemeyeceğim. Bak Hakan'cığım. Bak çok basit ya. Evet. Bak çok basit. Çok basit Hakan. İşte bu kadar. Yani şunu yapmak zor değil. Şimdi son penaltı vuruşumuz Hakan. Şuraya dur bekle. Tam ortasına nişan almak gerekiyor galiba oraya vurması için. Ya vur ya, üf, uğraşamayacağım. Vur işte, vur bir şey hadi. Heh, onu da vuramadın zaten, beceriksiz. Neyse yine de bin altı yüz puan aldılar. Hadi bakalım. Bu sefer oldu. İşte bu. Faul yok. Top çalınamadı mı? Yani. İşte hadi buna da ver. İşte bu. İşte bak böyle. beş yüz puanımız oldu. Devam Çağlar. Çok iyi müdahale. Aferin be. İşte Premier Lig'deki Çağlar bu Çağlar. Bak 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 ya. Devam. Devam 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 devam. Çok iyi müdahale. Geçtik bin üç yüz puan, gayet iyi. Devam. Yüksekten pas. O ne? Oo, çok iyi. Bu şey değil mi ya? Rahatlama videoları gibi. Hop. Devam. Çok iyi. Cengiz. Çok iyi ama riskli pas Cengiz. Tamam Burak çok iyi. Ne yaptın Hakan ya? bin iki yüz elli mi? Dur ya, bin iki yüz elliden fazlasını yaparız biz. Hakan saçmaladı orada. Tut. Çok iyi. Tut. Vallahi çok iyi ya. Devam. Harika pas. Tekrar. Çok iyi. Cengiz at. Süper. Vallahi çok iyi ya. Bildiğiniz rahatlama videoları gibi. Alıyorsun tam karşıya. Çok güzel Cengiz. Buraya. İşte alkışlar bize.
Süre doldu. İşte iki bin iki yüz elli. Çok güzeldi ya. Vallahi çok eğlenceli. Gelen ortaya şut tuşu, şut tuşu, konuşamadım. Şut tuşuyla mı uzaklaştıracağız? Evet. Ben bunu maç içinde çok kullanmıyorum. Genelde ortalara pasla şey yapıyorum. Bu rastgele uzaklaştırıyor. O yüzden çok kullanmıyorum ama aslında bazen etkili de olabiliyor. Kontra ataklarda özellikle. Kullanmak lazım ama dediğim gibi artık alışkanlık olmuş. Ben çok da kullanmıyorum. Tabii Çağlar iki tane adama rağmen her topu maşallah iki bin altı yüz yetmiş sekiz puan aldık. İncelikli top sürmeymiş bu. İncelikli top sürme ne oluyor tam olarak? Ne bu şimdi? Ne yapıyoruz? Hakan topu niye bıraktın acaba? Yanlış komut dedi. Dur tam şey yapamadım. Ne bu? Hareket yap diyor. Bu mu ya incelikli top sürme? Çalım hareketi istiyor galiba. Aynen. Ama kabul etmedi bunu. Neden? Tamam. Şunu al. Evet. Çok güzel. Tamam. Dur bakalım. Evet, evet. Hakan niye gittin de önündeki şeyi vurdun ya? Çok iyi. <laughs> Ya Hakan ne yapıyorsun Hakan? Gel, evet. Tamam. Hakan'a bu çok bile. Ne verdi? dokuz yüz elli. Dur ya, dur. Bir daha, bir daha. Hakan'ın saçmalamaları yüzünden eksik. Tamam, tamam. Çek. Vur. İşte bu. Tekrar gel. Gel, evet. Çok güzel. Gel şimdi gel. İşte gerçek adam. Gel. Hop. Şu bir. Tekrar gel. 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 Dur. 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 Evet. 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 Yavrum be. Gel. Gel üzerime. Hop. Dur. Yanlış. Yanlış çalım. Yanlış çalım. Dur. Gel. Kim o? Merih mi? Ya Merih'i de nasıl geçeceksin? Baksana ya. Duvar ya. Demir adam. Gel. Hop. Çok iyi. Hoppa. Süre doldu ama ben attım. bin beş yüz gayet iyi. Devam ediyoruz. Yüksek arabası. L bir üçgen. Güzel. En sevdiğim maçlarda da. Oy, çok iyi pas Cengiz be. Tekrar. Ya atsana sonuna, yanlış düğmemi. Nasıl lan işte normal bastık. Çok iyi Cengiz. At onu Burak. Allah seni Burak ya. Tekrar. At onu Burak. İşte bu. Dört kişinin arasında. Çok iyi Cengiz'den. Ah be Burak be. Devam. At Cengiz. Yine ayak dışı. Ama Burak atamadı. Ama Cengiz çok güzel atıyor topları ya.
Ne yaptın Burak? Niye geri pas verdin? Vursaydın ya orada. Neyse yine alkış aldık biz. Son saniyeler artık ve korner kullanacağız. Basit zaten. Ön direğe doğru şöyle bir at. Çok iyi. Hakan nereye vurdun acaba? Neyse tam orayı nişanlamamız gerekiyor. Dikdörtgenin içini. Evet işte bu. Oğlum boş kale zaten. Şu topa düzgün vur ya. Allah Allah. Puanımı çalıyorsun ya Hakan. Heh. Evet bu kadar ya. Şunu yapacaksın ya. Saçma sapan oradan hareketler deniyorsun. Evet. Evet çok iyi bak. Çok iyi. İşte bu. At onu da. İşte bu kadar. Evet birazcık falsolu mu göndersek? Hadi Cengiz. Çok iyi orta. Vur Hakan. Ah be. Kaleci. Olsun yine de güzel. Tamam bizden üç kişi var ya. Elbet bir tanesi vurur kafayı. Değil mi? Elbet bir tanesi vurur. Ama atamazsın. Evet Cengiz'cim şöyle arka direğe doğru çok güzel. Arka direk dedim ama olsun. <laughs> O bile direkten döndü. Yine direkler burada da başıma belalar. bin beş yüz iyi ya, devam. Oo free kick bayılırım. Hakan işte geliyor. Hakan Çalhanoğlu geliyor. doksana vuruyor. Zaten Hakan'a da yakışan artık böyle vuruşlar. Böyle doksana vuracak buradan Hakan. Hakan doksan orası değil ama yine de sen bilirsin. Evet Hakan. Evet çok iyi. Ya direkler rahat bırakın. Haydi. İşte bu be. Öyle bir vuruyor ki. Bu çocuk var ya. Lan maşallah dedim yaşamıyor ya. Düzgün vur Hakan hadi. Fazla mı oldu? Yo yo. Ha fazla falso aldı. Tamam. Çok basit Hakan ya. Bunu yaparsın. Az basabildim bu sefer. Evet Hakan. Vur artık. Allah Allah. Yakın mesafe diye çok basmıyorum. Uçuyor top bu zamanda. Bak bu iyi işte. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah sen bana sabır ver. Şuraya vuracağım ya. Yakın yere vuracağım. Puh Hakan ya. Bir daha bir daha. Nazar değdi Hakan'a. Bir daha bir daha. Geliyor. İşte Hakan böyle ya. Şunu yapacaksın. Devam. Vur bakayım. Tamam. Bir daha Hakan. Allah'ım ya Rabbim. Hakan şu nesneleri vurmaktan vazgeç. Şu. Şu ya. Bu vuruş daha zor yani öbüründen. Heh. Başımızın belası olan yer. Yani şunu yapamadın değil mi Hakan? Yarım saattir beni uğraştırıyorsun. Dur bu fazla oldu birazcık. Evet biraz fazla oldu bu. Tamam. Bir daha deneyelim. Gider bu gider bu gider. Ya Allah'ım ya Rabbim direkler rahat bırakın. Dur fazla oldu.
Bu da az mı oldu? Yo yo oldu tamam. Geçti bu şeyi. Tamam. E bu basit. Şöyle. Allah'ım ya Rabbim ya. Hakan. Tamam ortaya vursun, bir şey olmaz. İyiydi ya tamam. İlk birkaç tanesi boşa gitmişti. Şimdi alacağız. Aldık. Bas. Şimdi bas. Şimdi bas. Şimdi bas. Bak top saklıyor. Aferin. Devam. Ben onu tutuyorum. Ben onu tutuyorum. Ben onu tutuyorum. İşte bu. Tamam. Ben de ben de ben de ben de. Ben baskı kurdum. Ama sen ıskalıyorsun bak orada. Orada ıskalamaman lazım. Tamam. Tamam ben basıyorum. Ben bastım. Ben bastım. Iskalama. Oğlum adamı ıskalamasana. Tamam tamam tamam. İşte bu. işte bu. işte bu. Hoppa. dokuz yüz puan. Tamam ileri ya, bir şey olmaz. Tutarsın bunu. Yat sağına, işte bu kadar. Uğurcan. Usta penaltıcı Burak topun gerisinde. Uğurcan. Yat soluna, işte bu. Uğurcan Çakır. Yalnız gittikçe zorlaşıyor artık. Tam bir refleks işine dönüyor. Hadi bakalım. Aa, hayır ya, terse yattım. Geliyor. Hadi Uğurcan yaparsın. Haydi Uğurcan yaparsın. Haydi Uğurcan, işte bu. Bunu da tutarsak çok iyi olacak. Ben kendi hislerime göre atlayacağım. Terse yatırdı. Çok da hislerinizi dinlememek lazım. Olsun, bin altı yüz elli. beşte üç tuttuk. Kontrollü şut. Plase. Şu yani. Bu değil de işte Hakan'ın artistlik işleri. Şu. Bu da değil Hakan. Bak. Bak. Allah seni var ya.
Allah bana güç ver.
Ya kim veriyor bu Hakan'ı bana ya? Şu yani evet. Tamam. Çek soluna. Vur Hakan. Hakan kötüsün ya. Vallahi kötüsün ya. Oğlum sol ayağınla plase. Heh. Boş kale ya. Evet. Evet. İşte bu ya. Sen Hakan Çalhanoğlu'sun ya. Bak şu. Zor bir şey değil ki. Şu topları ayağının dışıyla vurmaktan vazgeç artık ya. Senin sol ayağın yok mu? Oy. Buna iyi vurdu da kaleci çıkardı. Tamam. Dur ya, Hakan'ın artisti yine boşa gitti. Bir daha deneyeceğim. Bu iki. Şu üç. Köşeye vur köşeye. Şu dört. Köşeye, köşedeki şeyleri vuracaksın ya. Hakan. Şu toplara saçma sapan vurmaktan vazgeç. Bak çektin. Vurdun. Ya fena değil hadi gene. Evet şu ya, sol ayağınla plase atacaksın ya. Tamam sağına çek şimdi de. Şimdi vur. Allah'ım yine direkleri vuruyorum ya.
Evet, işte bu kadar. Bir tane daha atarsak dokuz yüz puan. bini geçeriz. Tamam. Hadi bu da benden olsun. Hadi bu da içimden geldi. Oha ya Hakan ya. <laughs> Tamam, bin yüz puan yeter. Voley ve kafa vuruşları diyor. Peki. Bunun için özel bir komuta gerek yok. Adam orta açtığı zaman biz sadece şuta basacağız zaten. Evet, çok iyi. Allah seni Burak ya. Boş kaleye atamıyorsun ya.
Allah'ım bana güç ver.
Bir daha. Tamam. Tamam işte bu ya. Sen voley rövaşataya kalkma. Sen kafa vur yeter. Uzun boyun zaten. Kafa vur. Oho, double. Hadi Burak. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Evet. Güzel orta gelsin. Hadi Burak. Burak ne olur kafa vur topa ya. Hayır, ben müdahale edemiyorum nasıl vuracağına. Kendi vuruyor, kendi de atamıyor ya. Evet. Evet, kafa. Hocam orada bir hocam orada bir faul vardı da neyse. Evet. Bak bu ya. Adam kafayla vurdu mu iki vuruyor. Evet, evet, evet. Heh, al bir illa atacağım bir tane. bin puan aldık yine de Burak'ın saçma vuruşlarına rağmen. Tamam. Evet, şöyle bir koşu yaptım. Evet. Evet, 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 çok iyi. Çok iyi işte. bin üç yüz puan temiz. Aşırtmalı şut, bayılırım. Evet Hakan. Yine baş başayız Hakan. Güzel bir vuruş. Evet. Hop. Allah seni Hakan ya. Ya istemiyorum. Yok mu başka adam? Koskoca ya milli takımda. <laughs> Ya bu ne ya? Bu ne ya? Heh, aferin. Evet. Evet. Çok iyi. Evet. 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 İşte böyle atacaksın ya. Saçma sapan gidip şeylere vuruyorsun. Bak. Hop. Çok güzel. Evet. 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 İşte bu kadar. bin dokuz yüz seksen beş puan. Bir daha mı yapsak? Neyse. Tamam. Ver. Vur Hakan. İşte bu. Verdin. Aldın. Attın. Bu kadar ya. Evet. Çok iyi. Çok iyi Burak. Bitir onu Hakan. İşte bu kadar. Tekrar verdin. Yaptın vuruşunu. Evet Hakan. Nazar illa bir değecek. Evet vur Hakan. Tamam, plase vur hadi. Hoppa, çok iyi. Evet, bu birazcık daha Basit. Evet geldi. Ha, Burak tekte verecek ama Burak'ın da arkası dönük gibi oluyor. Tekte veremiyor ki. Baksana veremiyor tam. Onu ayarlayacağız artık. Yok. Tekte verecek Burak. Tamam. Tamam şimdi. Evet. Evet Hakan. Aldım ama topu ben geri. Tamam. Tamam. Hakan olmuyor. Orada bir Burak'ın top şeyinde kalıyor. Evet. Tamam Hakan. Hakan. dokuz yüz elli. Tamam ya dokuz yüz elli olsun. Bir şey olmaz elli şey için. binin altına düşmemek çalışıyorum ama bir şey olmaz. Gel. Hop hop hoppa. Ne oldu? Boşta kalan top dedi. Lan top bendeydi. Niye durduruyorsun ya? Evet. Şu bir. Tamam diyor ki kafana göre takıl, golü at bir şekilde diyor. Tamam Hakan. Bak bu çok basit Hakan. Evet işte bu. Tamam. Orta yapacaksın. Bu, <laughs> ya ne yapıyorsun Burak ya? Evet. Hop. Hop. Allah'ım sen bana sabır ver. Vallahi Kuntz hocamın işi çok zor. Bu Kuntz'la Muntz'la yani bu oyuncularla bu iş yürümez ha. Ben söyleyeyim. Baksana ya adam topu.
Beni kurtar tez vakitte bu delilerden.
Hakan çok basit. Tamam normal pas ver. Tamam sen de normal at. Ne yapıyorsun oğlum ya? Yavaş vur. Tamam çok iyi. Çok iyi evet işte bu. Evet ara pası. Çok güzel Burak. Seversin sen. Çıldıracağım. Evet Burak. O da olmadı. altı yüz puan. Bir daha bir daha. Dur o Burak'ın ilk yarıdaki saçmalıkları yüzünden oldu. Gel. Hop. Hop. At onu Hakan ya. Hakan çok çalım yapamıyor. Hop. Hop. Çok güzel döndün. Vur artık. İşte bu. Tamam. Çok basit. Evet. Pas vereceksin. Pas ver Hakan. Pas. Takım arkadaşına top atman demek pas. Bak. Allah'ım. Şunu yapacaksınız ya alt tarafı. Evet. Evet. Evet işte bu. Evet. Evet. İşte bu. Burak seversin sen bunları ya. Araya kaçma işte. Çok iyi top Hakan. Yetiş Burak, ona yetişemedi. Hakan'la direkt vursam ben Burak'a pas vermeden. Neyse. Tamam. Tamam. Olmadı. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deniyorum. Evet. Ama olmadı. Tamam. Bir daha. Evet Hakan. Evet Burak. Evet Hakan. İşte bu. bin iki yüz puan. Tamam. İleri dedik. Beceri kontrolleri. Bir çalım yapmak için falan filan diyor. Çalım attıracak bize şimdi. Evet.
Ne diyor? Topu bırak diyor. Tamam. Vücut çalımı attı Cengiz. Güzel. Burada ne diyor? Ha, şimdi rakibe karşı. Önce boşta sonra rakibe karşı yaptırıyor. Evet. Çok iyisin Cengiz. Tamam. Ne diyor? L S çubuğunu itin, geri itin diyor. Dur. Dur bir dakika bir dur. L S çubuğu. Tamam. Çek. E, yapmıyor. Tamam, yapıyor musun? Ya dur oğlum, niye içe sektiriyorsun? Dur bir dakika, tamam. Şimdi şop hop. He, anladım. <laughs> Tamam. Ama bazen algılamıyor. Şimdi rakibe karşı hop hop. Aynen. At onu. Evet. Ne diyor? R S'yi şey evet. R S'yi sağa, L S'yi yukarı diyor. Tamam. Hop evet, çok iyi. Cengiz Ünder zaten Cengiz'in işi bunlar. Top sürme tamam yapalım. Bir. Şimdi R S'yi evet Cengiz. İşte bana böyle oyuncular vereceksiniz. Bakın Marsilya dönüşünü nasıl yapıyor. Zaten Marsilya'da oynuyor. <laughs> Merih bir sal da topa vurak Merih. Cengiz şunu yolla ya Atalanta'ya. <laughs> Yollayamıyoruz evet. Merih. Merih müsaade ederse eğer biz şeye yapacağız da. Evet işte bu. Tamam şimdi ne diyor? Top sür. Pas mı vereceğim? Yok. Ne oldu? Dur olmadı. Bir dakika anlayamadım ki. Tamam topu sür diyor. Sür diyor. Sonra R S yukarı. Eee, güzelmiş tamam. <laughs> Tamam topu sür. Topu sür. R S'yi sola şeyi aşağı diyor. Ben şut attım. Evet. Hayata karşı önlemlerim bu şekildedir arkadaşlar. Zorluklarla mücadele etmem. Çek. Şimdi çek. Dur yanlış ya. Yanlış oldu. Tamam bak çok basit. R S'yi sola çekeceğim. L S'yi yukarı. Evet. Şimdi vur. Olmadı mı? Niye? Ama ben hareketi yapmıştım ya. Evet. Bu kadar. bin üç yüz elli gayet güzel oldu. Cengiz ayak dışı, ayak dışı Cengiz. İşte bu. Oy! Nasıl vurdu Burak? Bu antrenman moduna bence başka takımlarla da yapalım. Ben milli takımımızı seçtim. Böyle yurt dışına falan mesela Ronaldo ile Messi ile falan burada böyle daha iyi vuruşlar falan da yapabiliriz. Eğer böyle bir yorum gelirse mesela bir takım, o, o takımı ben çekeceğim. O takımı yapacağım. Bence çok eğlenceliydi e, antrenman modu. Normalde FIFA'nın antrenman modları meşhur biliyorsunuz. Ama bence PES'inkiler de eğlenceli yani. Keyifli vakit geçirmek için bence yapılabilir. Bu videodan bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.